Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bugün sizin için YouTube'da anket açtık.
Hı hı.
Size gelen yorumları birlikte cevaplayalım istiyoruz.
Tamamdır.
Hazırsanız başlayalım.
Hazırım. Hemen önümde kim göndermiş bakıyorum. Y K S parçalayan göndermiş. Umarım sınavda da aynı sonucu alırsın. Sayısalım T Y T coğrafyadan garantini kapabileceğimiz konular hangileri diye sormuş. Parantez içerisine bunu okuyor muyuz bilmiyorum ama seviliyorsunuz demiş. Sen de seviliyorsun kardeşim. Şimdi T Y T coğrafyadan beş tane soru çıkıyor. Birinci banko soru e, bitki örtüsü ya da iklimle ilgili kısımdan başlayayım. Bir dünya haritası, hangi iklim tipi nerede, hangi bitki örtüsü nerede tarzında sorular gelebilir. O yüzden harita bilgisi senin için önemli olacaktır. İkinci banko soru jeomorfoloji ya da jeoloji ya da yer şekilleri ne dersen de, yani iç ve dış kuvvetlerle ilgili detaylardan sorular gelecektir. Özellikle volkanizmaya dikkat etmeni istiyorum. Dünya haritası üzerinde nerede var? İç ve özellikle derinlik volkanizması, yüzey volkanizması hangileri? Buna mutlaka dikkat et. Ve yine banko sorulardan bir tanesi nüfusla ilgili. Dünyada nüfusun fazla ve az olduğu yerlere dikkat et. Harita sorusu gelirse ya da yorum sorusu gelirse piramitle ilgili kısma dikkat et. Nüfus piramidinde yapman gereken yorumları sorabilirler. Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili güncellemeler de var. Bu güncel olarak da bilmen gereken kısımları ortaya koyuyor aslında. Bir diğer en önemli sorulardan bir tanesi doğal afetler. Doğal afetleri hem Türkiye hem de dünya bazında karşına çıkarabilirler. Dünyada volkanizmanın olduğu yerler nereler? Depremler nerede? Türkiye'de heyelan, çığ olayları nerede? Kuraklık etkisi nerede görülüyor? Bunlara dikkat ettiğin zaman soruları yakalarsın diye düşünüyorum. Gerçekten nickinin hakkını vermiş olursun. İkinci soruya mı geçeceğiz?
İkinci yorumumuza geçebiliriz hocam.
Geçiyoruz. iki bin yirmi beş tayfa tam gaz devam ediyormuş. Hiç hız kesmeden devam. Hocam coğrafyadan çalıştığım konular bir süre geçtikten sonra bir kısmını unutuyorum. Bunun için ne yapmalıyım? Öneriniz nedir? Şimdi aslında e, zihnimizin muhteşem bir özelliği var. Gördüğümüz ya da okuduğumuz şeyi asla unutmayız. Uzun süreli bellekte o hep vardır. Bir de kısa süreli bellekte onu çağırmamız gereken küçük kodlamalar yapmamız gerekiyor. Yani zihnimiz aslında böyle çalışıyor. Bizim için yapmamız gereken sizdeki tam durum bu. Çalıştığınız zaman uzun süreli belleğe bilgiler kodlanmış oluyor. Kısa süreli bellekte onları çağrıştıracak yaşantısal şeyler ortaya koymanız gerekiyor. En önemli şey haritadır. Birincisi, harita üzerinde konuları çalışırsan problem yaşamazsın. Yani mutlaka bir haritan olsun çalışma masanın üstünde. O harita üzerinde çöller nerede, dağlar nerede, nüfus nerede fazla gibi şeyleri kodlayabilirsin. Hocam her şey harita üzerinde hallolmuyor diyorsan da özellikle bazı şeyleri de yazıya dökmen gerekebilir. Çünkü gördüğünün belli bir kısmını, gördüğünü ve yazdığının çok daha önemli bir kısmını ve duyduğunun da çok daha önemli bir kısmını netleştirmiş oluyorsun. Özellikle not almanı isterim ben. O notları da çalışma masana as. Astıktan sonra da yine aklında kalma sürecini arttırmış olursun. Ama coğrafyanın anahtarı mutlaka haritalardan geçiyor. Tire koyunda elli dört sıfır üç, dikkatli okuyorum çünkü <laughs> canlı yayın kazaları <laughs> yaşanmasın diye.
Bir şehir ve ülke olsaydınız hangi şehir ve ülke olurdunuz? Neden? Tabii ki Türkiye olurdum. <laughs> Milliyetçi olarak buna böyle cevap vermem gerekiyor. Türkiye'de Mersin olmak isterdim. Düşünüyorum acaba niye Mersin dedim. Yine şehir milliyetçiliği devreye girdi. Ama senin soruna cevap vermiş olayım. Ee, bunu aslında birkaç soruyla cevap verebilirim. Ee, doğal güzellik açısından bol yeşillikte bir yerde yaşamak istiyorsam mutlaka Güneydoğu Asya'da bence Tayland hattı e, güzel olabilir diye düşünüyorum. Ya da böyle manzaralı olsun ama soğuk olsun istiyorsam Norveç görülmesi gereken yerlerden bir tanesi bence.
Evet hocam.
Avrupa'da güzel bir şehirde yaşayayım diyorsam benim şehrim Barcelona olurdu. Ee, şehir olarak, ülke olarak da İspanya diyeceğiz tabii ki. Ee, biraz da Akdeniz iklimiyle birlikte ön plana çıktığı için tabii ki. Ama böyle her gün bir macera yaşayayım istiyorsam da Brezilya <laughs> diyorum ben.
<laughs>
Eğlenceli bir şehir gibi görünüyor.
Evet. Karnavallarıyla ünlü bildiğim kadarıyla.
Evet, aynen öyle. Yani keşke imkanımız olsa da her günümüzü farklı bir ülke ve şehirde geçirsek ama böyle bir imkan yok tabii ki. Düşünmüyor değilim. Yani niye insanlar belli sınırlar içerisinde yaşıyorlar? Aslında dünya serbest dolaşıma açık olmalı ve herkes her şehri görmeli. Ama böyle bir imkan olmadığı için biz de özellikle ben de bir coğrafya öğretmeni olarak bunları tek tek anlatmaya çalışıyorum. Diğer soruya geçiyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, diğerine geçelim.
Evet, yine uzun nicklerden bir tanesi, yine dikkatli okumam gereken nicklerden bir tanesi. Kırık kollu savaşçısı.
Y K S savaşçısı hocam.
Kırık kollu Y K S savaşçısı diyormuş. Evet, gerçekten önemli.
Yaralı gibi hocam.
Yaralı, çok derinden yaralı ama merak etme, yaralarını sınavda saracaksın. A Y T coğrafya yetişir mi? Ne zaman başladığına bağlı. Sınava bir gün kala yetişmez. <laughs> Ama düzenli bir şekilde çalışıyorsan elbette yetişir. Ben her zaman şunu öneririm. Buradan gelen bir soru değil ama T Y T coğrafyayı bitirmeden asla A Y T coğrafyaya başlama. Çünkü coğrafya özelinde söylüyorum bunu. Her ders için lütfen genelleme yapma. Çünkü tarihte konular benzer mesela yüzde doksanlarında ama coğrafyada asla değil. T Y T coğrafya, coğrafyanın tamamen temelidir. Ondan sonra A Y T coğrafya gelir. A Y T coğrafya T Y T'den sonra başlamış olursan olayın mantığını da anlamış olursun. Ezber yapmadan da birçok olayı çözmüş olursun. Bence çok önemli bu. Yetişir mi sorusunun cevabı T Y T'yi örneğin ne zaman başladın? Ağustos'ta başladın. Eylül, Ekim, Kasım'da bitirdin. Ondan sonra başladığın zaman T Y T ile birlikte harmanlayacağın için çok rahat yetişir. Ama A Y T'den başlayayım sonra T Y T'ye geçeyim ve ne zaman başladığın da çok önemli. Biraz ortada kalabilirsin. Ee, en önemli önerim şu. Lütfen T Y T'den sonra A Y T, yani bunu sınava yakın dinliyorsan bunu yapamazsın ama genel olarak başlayacak, yeni başlayacak arkadaşlarımız için bence çok önemli bir uyarı, özellikle coğrafya adına.
Bir diğerine geçebiliriz hocam.
Geçiyoruz. Pink ve Milk. Doğru okudum değil mi?
Evet.
seksen yedi ve on altı. Neden seksen yedi? Neden on altı acaba? Var mı yorumun?
Vardır bir anlamı bunun için.
on altı Bursalı olabilir.
Olabilir. Otomatik de atanmış olabilir isim.
Otomatik mi?
Evet.
Bence bir anlamı vardır. seksen yedi uğurlu rakamı olabilir. T Y T A Y T coğrafyaya henüz hiç başlamadım. üç ayda yetişirim. Evet, güzel sorulardan bir tanesi. T Y T A'cı başlamadım. üç ayda yetişir mi sorusunun cevabı yetişmez.
Şaka şaka. Sayısalcı arkadaşlarım için mesela, yani bu soruyu cevaplayayım. Gerçi sayısalcı A Y T'ye girmiyordur, eşit ağırlıkçıdır yüksek ihtimal. Çok seri bir şekilde çalışırsa, genel tekrar videolarından ilerlerse havada kalır bilgiler. Bitirdim zannedersin ama sınavda her soruyu yapamazsın. Yani gerçeklerden bahsediyorum. üç ay çünkü e, kısa bir zaman. Yani bir de tüm dersleri bırakıp da coğrafyaya çalışırsan elbette yetişir. Ama derslere de çalışman gerekiyor. Çünkü sınavda sadece coğrafyadan sorumlu da değilsin. O yüzden biraz nokta atışı gitmen gerekiyor. Konu seçmen gerekiyor. Konu seçerek çalışırsan yetişir diye buna cevap verebilirim. Ama e, özellikle T Y T'den konu seçeceksen de e, coğrafi konum, iklim yer şekilleri konusunu mutlaka e, çalış ki hani nüfusa çalışmasan da ya da doğal afetlere çalışmasan da yorumlayabilirsin. Oradan A Y T'ye geldim mesela. A Y T'de e, tarım, hayvancılık, yine orada nüfus var mesela. Onlara çalışmasan da yorum yapabilirsin. Yani yorum gücünün temelleri T Y T'de atılıyor. T Y T'de yorum gücünün temellerini attıktan sonra A Y T coğrafya senin için daha kolay olabilir. Biraz aslında bu sorulara şöyle cevap vermek de istemiyorum. Öğrenme gerçekten çok bireysel. Bunu mesela arkadaşlar üniversiteye gidince de görecekler.
Kesinlikle.
Vize ve finallere çalışıyorsun mesela. E, vizeye böyle altı ay boyunca çalışan arkadaşımız vardır. Ama vizeye bir saat çalışan arkadaşımız var. Yani öğrenmenin bireysel olmasından dolayı bu sorular zamanla ilgili sorular bence e, biraz havada kalan sorular oluyor. Sorular ve cevaplarından bahsediyorum.
Haklısınız hocam.
İlgi ve alakası vardır mesela coğrafyaya, çok geziyordur. E, hiç çalışmamıştır coğrafyaya. Bir ayda hepsini çözebilir. Abartmıyorum. Çünkü bağlantı kuracaktır. Yaşantısal bir şeyden bahsediyorum. Yani e, coğrafya şimdi sayısalcı arkadaşlar dinliyorlarsa e, girdi öğretmenimiz sınıfa, yazdı tüm bilgileri. Hadi sen bunları öğren dedi, tahtaya yazdı. Bu ezber bir ders değildir aslında coğrafya. Dersi sevdiren öğretmenin kendisidir. E, hangi öğretmenle karşılaştığı çok önemlidir. Özellikle lise döneminde. Eğer öğretmeni seviyorsa coğrafyayı çok daha kolay sever. Çünkü sayısalın biyolojisinden daha az bilgiler içerdiğini iddia edebilirim coğrafyanın. Ezber bilgi olarak.
Hocam katılıyorum. Bence coğrafya görsel bir ders.
Kesinlikle. Ve şunu söyleyeyim, mesela e, sayısalcı arkadaşlar daha sonra coğrafyayı çalışıyorlar. Ya ben bunu neden daha önce e, çalışmadım diyorlar. Çünkü her şey doğada var. Mesela e, iklim zaten her gün yaşadığımız şey. Havanın kapalı olması, yağmurlu olması, karın yağması, e, bunlar zaten yaşantısal şeyler. Ya da yer şekillerinin kendisi. İstanbul'da yaşıyorum mesela, boğazların oluşumu. Yani boğazların nasıl oluştuğunu öğrenmiş oluyorsun. Ya da köprüden geçiyorsun. O köprünün yapılması ve yolların yapılması ulaşım konusunu öğretmiş oluyor sana. Metroya binmek için hengameyle savaşıyorsun. <laughs> Nüfus konusunu öğrenmiş oluyorsun. Yani olayları yaşantısal hale getirecek çok fazla örnek var coğrafyada. Çok hayatın içinden bir ders. E, o yüzden ön yargıları kaldırdıktan sonra coğrafyayı çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Yusuf kardeşimiz e, Y K S iki bin yirmi yedi. Niye iki bin yirmi yedi acaba? Aa, Yusuf özel bir soru sormuş. Bayram Hoca'nın yakışıklılığı nereden geliyor? Ben uydurmuyorum. Burada yazıyor. Onaylayabilirsin bence.
Merak edilen bir soru gibi hocam.
Merak edilen. Çok şükür diyelim. Allah razı olsun anne ve babamızdan. <laughs> Allah'tan geliyor diyelim.
Ama tabii ki benim amcaoğlu videolarım var mesela. Şöyle söyleyeyim, iki bin yedi yılında ben ilk böyle Türkiye'ye dolaşarak video çekmeye başlamıştım. iki bin yedi eski bir dönem yani. E, Türkiye'yi böyle elime düğün kamerası vardı. Sizin kameralarınız çok daha modern şu anda. Böyle büyük kameralar var ya, o kamerayı alarak bir arkadaşımla birlikte tüm Türkiye'ye dolaşarak tüm yer şekillerini çektim. Onda böyle derste slide makinesine göstermeye başlamışım. O zaman YouTube falan açık değildi. Yani Türkiye için diyorum tabii ki. O da C D'lere yükleyerek arkadaşlara, öğrencilere dağıtıyorduk ki izlesinler diye. Bu hayalle başlamıştı. Oradaki halim ni görse bu, <laughs> bu soruyu sormaz.
Öyle değildir bence.
Yıllar içerisinde yarayan <laughs> durumlar var. Zaten ben diyorum ki o ben değilim, amcamın oğlu diyorum mesela. Güneşli gün sayısının fazla olduğu alanlarda yapılan tarımsal faaliyetlerdir. Evet. Aslında o ben değilim, benim amcaoğlu. Yani herkes bana güveniyor. Ee, yıllar bize yaradı ama kendiniz en büyük sermayeniz sizsiniz. Bunu lütfen unutmayın. Ee, mümkün olduğunca sigara içmemeye çalışın bence. Zararlı. Ee, bak direkt sigara diyorum yani. Ve sağlıklı yaşamaya çalışırsanız, biraz da hayatınıza bence sporu katarsanız e, bence e, onun karşılığını vücudunuz size verir diye düşünüyorum. Genel olarak bir cevap vermiş olayım.
Son sorumuz.
Çok hızlı geçti ya. Melisa Cam otuz üç yetmiş bir. Kesin Mersin'de.
Olabilir.
Neden?
<chuckles> Plakadan. Evet. <chuckles>
Vay güzel. Bak coğrafya bilgisi iyi. yetmiş bir nereden bilmiyorum ama o nereden olabilir?
O da belki e, babasının, evet babasının memleketi olabilir.
Memleketi olabilir. Bence de. Aynen. Melisa sayısalcıymış. M S Ü coğrafyada sıfır net yapmış. Ee, çok üzüldüm ama bence çalışmamıştır. Denemelerde coğrafyadan dört beş geliyordu. Aa, çalışmış. Ara ara konu videoları da izliyordum. İşte bu ara ara kelimesi biraz sıkıntılı orada. Şimdi ben ne yapmalıyım hocam demiş. Güzel sorulardan bir tanesi. E, M S Ü T Y T'nin provası niteliğinde bakıyor arkadaşlarımız. Çok normal olarak bakıyorlar. Çünkü Ö S Y M yapıyor bu sınavı. Yani Ö S Y M yaptığı için e, T Y T'ye yakın sınavlardan bir tanesi mantığıyla bakılıyor ve beş tane yine T Y T'de olduğu gibi soru var. E, ama M S Ü coğrafya sorularının zor olduğunu söyleyeyim. Ben her zaman söylüyorum. T Y T coğrafya soruları da zor gelecek. Yani bunu buradan söylüyorum. Yani basit soru gelmeyecek. Çünkü son iki üç yıldır Ö S Y M e, diğer sınavlarda coğrafyayı çok zorladı. Aynı ekibin soruları yazdığını düşünerek T Y T'den de artık soruların zor geleceğini düşünüyorum ben. O yüzden lütfen dikkat edin. E, ben her zaman şunu söylerim. Denemeye girdiniz, denemede e, yapamadınız. Bu sizin için bir kayıp değil. Eksinizi görmüş oluyorsunuz. Yani M S Ü benim hedefim değildi. Ben T Y T için girmiştim ve sıfır net yaptım. Senin için kayıp değil bence. Eksiğini gördün. Buna şöyle bakman gerekiyor. Hangi konuları yapamadım? Şimdi M S Ü'de gelen sorulara bakıyorum mesela ben. M S Ü'de topraklarla ilgili bir soru geldi. Çok zor bir soru. Yani coğrafyanın T Y T için gelirse yine herkesin zorlanacağı sorulardan bir tanesi. Ama topraklara baktığın zaman bence T Y T'de O en zor sorunun gelme ihtimali olan kısmını sen çözmüş oluyorsun. Böyle bakman gerekiyor bence. dört beş net yapıyorsan bir coğrafya temel bilgin vardır. Eksiğine göre çalışırsan da bence sorunları çözmüş olursun. Soruları tekrar incelemeni istiyorum senden. M S sorularını aç önüne. Soruları tekrar incele. O konuların tekrarını yap. Şimdi ara ara konu videosu izliyorum diyorsun ya. En büyük handikaplardan bir tanesi bu. Coğrafya için şunu söyleyeyim son kez. En baştan itibaren en son konuya kadar coğrafyada her konu birbirine bağlantılıdır. Çok önemli bir şey söylüyorum bak. Her konu birbirine bağlantılıdır. Yani coğrafyanın bölümlerinden başladın, coğrafi konuma geldin. Coğrafyanın bölümlerinden coğrafi konuma gelip coğraf- dünya üzerinde dünya, e, Türkiye'nin ve dünyanın konumunu anlamadan iklimi anlayamazsın ki. İklimi anlamadan bitki örtüsünü anlama şansın yok. Ondan sonra yer şekilleri konusu biraz bağımsız gibi görünse de yer şekillerini öğreniyorsun. Ondan sonra şunu geliştiriyorsun bak. İklimi anladım, yer şekillerini anladım. Dünyada insanlar nerede yaşar, nüfus. Bunu anlamış oluyorsun. Sonra yer şekillerini anladın, onu çözmüş oluyorsun. O yüzden E, ara ara değil, sırayla. Örneğin kaç tane video var? Ortalama kırk diyelim. Her gün bir tane video izlesen T Y T coğrafyayı çözmüş olursun. Onunla ilgili de soru çözmeyi lütfen unutma. Harita bilgisi de elbette çok önemli. Zaten konular içerisinde hep haritaları özellikle burada üç dört beş içerisinde e, slaytlarımızda, derslerimizde ön plana çıkardık. Hep haritalar üzerinde anlatıyoruz. Sorunları çözersin, merak etme. Kendine güven ama senden bir şey rica ediyorum. Lütfen coğrafyaya net yapmam gereken bir kısım diye bakma. Herkes için de söylüyorum aynı zamanda bunu. Hayatın kendisini, Türkiye'nin kendisini, dünyanın kendisini öğrenmiş oluyorsun. Bu bilgiler sana üniversiteye lazım. Bak kampüsünde de lazım. Hangi üniversiteyi hedefliyorsun mesela? Eskişehir. Nerede yaşıyorsun? Antalya'da yaşıyorsun. Kalın kıyafetlerle gitmen lazım Eskişehir'e. Hayatın değişecek. Nereye gideceksin mesela? Erzurum Atatürk Üniversitesi'ni hedefliyorsun. O zaman oraya giderken Erzurum'un iklimini bilmen gerekiyor. Ya da Erzurum'dan İstanbul'a geleceksin. Erzurum'a göre İstanbul çok daha kalabalık bir şehir. Burada nasıl yaşayacağım mantığını oturtman gerekiyor. Bunların hepsi coğrafya konuları içerisinde gizli. Coğrafya seni hayata hazırlıyor. Bunu lütfen unutma.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sorularınız için de sizlere teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.